Ya aslında böyle değilim biliyorsun da işte sınav stresinden dolayı kendimi yemeğe vurdum.
Bayağı stres yaptın herhalde.
Hem de ne biçim. Ya uf, kendimi alışverişe vururdum da işte annem hafta sonu dışarıya çıkmamı yasakladı. Yememem lazım, çok kilo alıyorum.
Hı hı.
Hı hı mı? Sen de mi öyle düşünüyorsun? Çok mu kilo almışım? Ya şişmanladım değil mi? Of Allah'ım, bu gidişle iyice dobişko olacağım ben.
Yok öyle bir şey demedim ben.
Yok yok, doğru söylüyorsun. Benim dikkat etmem lazım. Ya en iyisi suyla iştahımı kapatayım. Şunu da çöpe atmayayım da kedilere veririz çıkışta, yazık. Ben su almaya gidiyorum. Bir şey istiyor musun?
Yok sağ ol.
Tamam.